Gariptir insanoğlu neler yaratmış. Yarattığı her bugün dünü aratmış. Aklı ile her şeyin sırrını bulmuş. Kendi yarattığı putun kölesi olmuş. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para. Çerçeveletir kimi asar duvara, kimi onu bulunca dost doğru bara. Kimi sıkar elinde çıkarır suyunu, kiminin değiştirir güzel huyunu. Ah para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para. Üç şey demiş Napolyon, para para para. İnsanlar öldürülür onun uğruna. Servetin ulaşsa da yüz milyonlara, kefeninin cebine sığmaz bir tek liraya. Para para para, ille de para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para da para da para, para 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para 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 para. Unutmayın her şeyi yaratan biziz. Matbaada parayı basan ellerimiz. Sanmayın onun hükmü değişmez yasa. Para neye yarardı eller çalışmazsa? Para para para, para da para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para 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 para. Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para, para da para da para. Yokluğu başka dert, fazlası bela. Para para para, para para para.
Gömeceğim seni bir gün mezara.
Yüz bin, beş yüz milyon, on milyon, Yüz milyon veriyorum.
Otuz milyon.
On lira borç versene.
Maaş ne kadar?
Üçün ikisinden girmiş. Zam geliyor.
Konular ne oldu?
Eyvah enflasyon. Oh enflasyon.
Beyciğim denizde kum, onda para.
Paran kadar konuş.
Beş para etmez. Elli bin hava parası benden.
Ne alırsan beş lira. Kaç paralık adamsın?
Gecesi beş yüzden aşağı olmaz.
Ah şu pahalılık.
beş yüzden aşağı.